Kurdele kesiminden önce ilk önce Sayın Başkanımız Hasan Akpınar'a açılış konuşması için ben mikrofonumu takdim edeceğim. Bir şey söyleyecek. Bir hayırlı olsun sözünü alacağız. Ondan sonra kurdalemizi keseceğiz.
Çok kıymetli, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu müessesenin de Maraş'ımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Allah bol rızıklar versin, başarılar diliyorum.
Çok sağ olun Sayın Başkanım. Evet baylar bayanlar, Akfa Tekno Market'in açılışında bizleri yalnız bırakmayan herkese teşekkürler. Ve diyoruz ki hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, ya Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
İsmim Fazlı Akpınar. Akfa firmasının yönetim kurulu başkanıyım. Firmamız geçmişten bugüne elektronik üzerinde kurulmuş. Daha öncesinde ve bugüne kadar yaptığımız iş makine üretimi ve makine tedariğiydi. Çin menşeili ürünleri Türkiye'ye ithal edip Türkiye iç pazarda ve sekiz ülkeye ihracatını yapıyorduk. Ama bugünkü geldiğimiz noktada on yedi bin sekiz yüz tane ürün kalemimizde sekiz ülkeye ihracat ve Türkiye'de stratejik bir yatırım yapmak amacıyla Türkiye'de Allah izin verirse bir yıl içerisinde üretim tesisi kuracağız. Akfa Aircraft diye bir ürün yaptık on dört ay önce. Ee, ürünlerimizde plotter diye bir makine üzerinde Corel'de çizimlerini koyduk oraya. Ve çizimlerde bütün telefonlara stoksuz, bütün modellere, ekran olabilen her şeye stoksuz bir şekilde tüm ürünlere uçak camı dediğimiz ve kırılmaz, su geçirmez, ısıya dayanıklı ve çizildiği andan itibaren kendisini bir gün sonra yenileyebilen bir ürün yaptık. Mevcut cihazlar aslında hepimizin bildiği halk arasında ekranım kırıldı, telefoncuya gideyim yaptırayım gibi bir söylemler. Ama aslında ekran kırılmıyordur. Ekran içteki L C D'dir ve L C D'yi koruyan bir dış cam vardır. Biz dış camın revizyonunu on beş saniyede yapan ürünleri Türkiye'ye getirdik ve bu teknolojiyle artık paramızın dışarıya gitmediğini ve dışarıdan yeni yedek parça almadığımızı gördük. Ve bu konuda tüm esnaf arkadaşlarımıza ve devletimizin burada en büyük yardımıyla, KOSGEB aracılığıyla tüm esnafları bu teknolojiye ulaştırmaya çalışıyoruz. Bazı ürünlerimizde yüzde yüz yerli üretip, ürünlerimizin yüzde yetmişlik kısmında, yüzde otuzluk kısmında ise Çin'deki fabrikadaki iş ortaklarımızla beraber yaptığımız üretimlerdir. Şu an için e, Kahramanmaraş'ta çalışmalarımız, zemin etütlerimiz devam ediyor. Çok güzel bir iş alanı kurmayı planlıyoruz. Allah bize nasip ederse bir yıl içerisinde hizmete geçmeyi düşünüyoruz. Şarj makinesi, board dizilimi, P C B board dizilimi ve entegre dizilimi ile şarj makinesi, kulaklık, U S B kablo ve laptop, bilgisayar şarj edecek bütün kablolar üretimini düşünüyoruz. Dışa bağımlılığımızı azaltacağız ve Orta Doğu ve Avrupa'nın en yakın tedarikçisi konumuna geleceğiz. Çin'deki navlun süreleri, yani taşıma sürelerinin kırk beş gün, elli beş gün ve gümrük şartlarının ağır olmasından ve Çin hükümetinin uyguladığı fosfopolitik yapıdan dolayı artık Çin'e karşı bağımlılığımızı azaltmaktan bahsetmiyoruz. Bitirip bin yetmiş birde girdiğimiz Anadolu'dan Avrupa ve Orta Doğu'ya sevkiyatlarımız başlayacak. Türkiye gelişmekte olan büyük bir ülke. Ülkemize sahip çıkmalıyız. İnsan gücümüze ve genç beynimize sahip çıkmalıyız. Unutmamalıyız. Yaşamak direnmektir, direndikçe yaşarız.